Güzel parçaymış. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Bu parça Arita galiba, öyle değil mi?
Evet, antikadan anlıyorsunuz.
Anlarım, evet.
Çok güzel değil mi?
Kesinlikle. Japonya'da özel olarak yapılıyor bu. Boyası özel.
Evet. Kakiyamon da deniyor. Boyasını eritilmiş gerçek altın ve gümüş katılıyor. Onun için bu kadar göz alıcı.
Doğru.
Şimdilik bu kadar Orhan Bey. Paketleyebiliriz.
Hemen Melek Hanım.
Yalnız bu tabağı ben alıyorum.
Hanımefendi onu ben aldım buradakilerle.
Farkındayım hanımefendi. Neredeyse dükkanın yarısını almışsınız zaten. Bırakın da bu benim olsun. Ne kadar fiyatı?
Ne münasebet, verir misiniz şunu?
Beyefendi, fiyatını soruyorum. Ne kadar? Kredi kartıyla ödeme yapacağım.
Yalnız onu Melek Hanım aldı.
Kaça sattınız Melek Hanım'a? 2 katını ödeyeceğim.
Olur mu öyle şey hanımefendi?
3 katı?
Lütfen.
5 katını ödeyeceğim beyefendi. Hatta 5000 dolar vereceğim.
Lütfen.
Hanımefendi lütfen verir misiniz?
Vermiyorum.
Hanımefendi onu ben seçtim. Lütfen verir misiniz?
Al alabiliyorsan.
Ne yaptınız?
Tuanacığım bu istinafa yollanacak. Bunun için de bir itiraz dilekçesi yazın, sonra ben üzerinden geçerim.
Bunları istinafa yolladık Güzide Hanım. Ben dilekçenizi de yazdım posta kutumuzda.
Öyle mi? Çok özür dilerim.
Ben okudum itiraz dilekçesini Güzide, sorun yok.
Tamam o zaman başka bir şey yok. Sağ ol.
Rica ederim.
Aklım Oylum'da değil mi?
Vallahi öyle.
Haklısın. Ne diyebiliriz ki?
Ben oyundan vazgeçemem. Ama o gün dünyaya getirdiğim çocuğu da düşünüyorum. Yani nasıl bir hayat oldu? Mutlu oldu mu? Nasıl bir ailesi oldu?
Kalk hadi.
Nereye?
Hadi. Eşmeli'ye. Eşmeli 1,5 saat. Doğum yaptığın hastaneye gidelim. Kızını aramaya başlayalım.
Öyle mi diyorsun?
Sorularına cevap bulmadığın sürece rahata eremeyeceksin Güzide.
Ya orada üzüleceğim bir şeyle karşılaşırsam?
Onu da o zaman düşünürüz. Aklındaki soruyla yaşayamayacağını sen de biliyorsun. Hadi.
Tamam hadi.
Canan, Abdullah Bey'e haber ver kızım, duruşma saatini hatırlat mutlaka, olur mu?
Tabii Sezai Bey.
Pardon. İpek arıyor. İpek merhaba kızım.
Alo, babacığım. Ben karakoldayım.
Karakolda mısın? Neden? Kim antikacı kim? Niye şikayetçi? Tamam, dur bir kızım, tamam. Tamam hallederim. Tamam telaşlanma, sakin ol, gelirim ben. Tamam, tamam kızım. Tamam yarım saate kadar oradayım ben. Hadi kapat.
Ne oldu?
İpek karakolluk olmuş ya.
Aa, neden?
Bilmiyorum ki, bir mağazaya girdim diyor. Bir kadın saldırmış ona. Saldırırken düşmüş. Bir şeyler olmuş ama diyor gelince anlatayım diyor.
Çok geçmiş olsun.
Güzide ben gideyim çıkartayım şunu ya oradan.
Tabii, tabii, tabii.
Hastaneye yarın gideriz artık. Yani artık.
Tamam canım, tabii.
Kusura bakma.
Yok rica ederim, olur mu öyle şey? Hadi koş. Ben buradayım, tamam mı canım?
Baba.
İpek.
Babacığım.
Canım.
Babacığım yemin ederim ben bir şey yapmadım. Oyuna geldim ben.
Nasıl oyuna geldin?
Bakın bir de size anlatayım. Ben bir parça porselen almıştım. Birkaç parça başka şeyi de tezgaha ayırdım. Kızınız bunu ille de ben alacağım diye tutturdu. Orhan Bey'e 2 katı fazla para teklif etti. Orhan Bey mümkün değil dedikçe artırdı.
5 katına kadar çıktı.
Baktım olacak gibi değil. Kibarca elindeki tabağı almaya çalıştım.
Hanımefendi niye yalan söylüyorsunuz? Yani bu çirkin oyuna daha ne kadar devam edeceksiniz ben anlayamadım.
Ne oyunu?
Babacığım, ben öylesine porselenlere bakıyordum. Elimde bir tabak vardı. Hanımefendi elimde tabağı görünce üzerime yürümeye başladı o benim diye. Ben de tahmin edebileceğin üzere tabii dedim buyurun yani ne olacak. Sonra güya ayağı halıya takıldı.
Güya mı? Beni siz ittiniz.
Güya ayağı halıya takıldı. İşte sehpaya çarptı. Sehpanın üzerindekiler kırıldı, döküldü, eli kesildi. Ama yani bana kalırsa bütün bunlar kasıtlıydı.
Aa, inanamıyorum. Şoktayım şu an.
Hayretler içindeyim. Kesinlikle böyle olmadı beyefendi.
Ne yani şimdi kızım yalan mı söylüyor Allah aşkına?
Evet, yalan söylüyor.
Can.
Sizin ikinizin oyununa gelmedim diye bu kadar ileri gidiyorsunuz değil mi? Ama yani pes doğrusu. Dürüst olun biraz, itiraf edin artık. Besbelli siz ikiniz bu işte ortaksınız. Bir numara bu.
Pardon, anlamadım. Nasıl bir numara?
Anlatayım komiser bey. Ya Paris'te sık sık duyduğumuz bir şey bu. Dışarıdan, taşradan gelen saf, iyi niyetli turistleri kandırmak için bir tuzak kuruyorlar. Önce böyle dükkanın belirli yerlerine, özellikle kolay kırılabilecek, düşebilecek yerlere sahte antikaları yerleştiriyorlar. Tabii oyunun gerçekçi olması için araya gerçeklerini de koyuyorlardır muhakkak. Ondan sonra müşterileri gözlerine kestiriyorlar. Dükkanda bir arbede çıkartıp kırılan antikaların parasını sizden talep ediyorlar. Ya da polise gideriz diye tehdit ediyorlar. Bana yapılan da buydu.
Ne?
Hanımefendi, aynen böyle yapmadınız mı?
Pes. Gerçekten pes.
Bu beyefendi benden tam 15.000 dolarlık senet imzalamamı istedi. Kabul etmediğim için şu an buradayız.
Orhan Bey, siz ne diyorsunuz?
Külliyen yalan komiserim. Olay aynı Melek Hanım'la anlattığımız gibi oldu. Nasıl yalanlar uyduruyorsunuz? Pes.
Öyle mi? Madem ben yalan söylüyorum, buyurun dükkanınızın güvenlik kamera kayıtlarını teslim edin memur beye. İzleyelim, görelim kim yalan söylüyormuş.
Evet.
Evet Orhan Bey, verin. Yalan söylediği çıksın ortaya.
Kameralar arızalıydı yalnız. Tamire göndermiştim. Kayıt yok.
Ne tesadüf değil mi?
Evet. Kamera arızalanmış. Bize yaşattıkları bu mağduriyetten dolayı bu beyefendiyle bu hanımefendiden şikayetçi olmayalım Allah aşkına şimdi. Yani hile ve desise ile kızımı oyuna getirmeye çalıştıkları gayet apaçık, aşikar ortada. Siz de gördünüz.
İpek Hanım, vaktinizi aldılar. Sizi üzdüler ama siz oyunlarına gelmediniz. Şikayetçi olmakta ısrarlı mısınız?
Ne diyorsun babacığım?
Vallahi kızım, Şikayetçi olmayalım. Boş ver. Herhalde yeterli ders almışlardır diye düşünüyorum ben. Biz müsaade isteyelim kızım. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir daha bu ucuz numaraları kimseye yapmazlar umarım.
Komiser Bey, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Gel kızım.
Geçmiş olsun.